Samu Saiz. İçeriye pas, ceza sahası içi Enji, çalım, yerden vuruş, gol ama offside. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Gerson Rodrigues offside'da. Bir hata geldi şimdi, gol şansı, karşı karşıya pozisyon. Vuruş ve gol! Öne geçiyor Antalyaspor savunmada çok büyük bir hata Larsson. onuncu dakika. Çıkarken yapılan top kaybı, maddi bir hata. Antalyaspor öne geçiyor deplasmanda. Sam Andreas Larsson. Bu sezon attığı ikinci gol Antalyaspor'un. Sol kanada pas Uğur Çiftçi. Uğur yaptı ortaya Enji'ye doğru. Ömer Toprak dokundu, arkaya açıldı şimdi Ömer. Emrah ortaya çevirdi. Savunmanın müdahalesi var. Zümer Bytyqi. Pas Şariç'e doğru. Apindango'ya top sekti, gol şansı. Gerson dokundu, gol! Şans topu buldu, önünde attı golü Gerson Rodrigues. otuz altıncı dakika. Skor bir bir. Skorer kimliğini yine ön plana çıkardı Gerson Rodrigues. İkinci golü bu sezon. Seken top. Bu dokunuş. Çok klas. Gerson. Gerson kurtuldu rakibinden. Çok sinirlendi Nuri Şahin. Gerson bir çalım daha attı. Ceza sahası içi. Gerson arka tarafa çevirdi. Gol şansı Kvet. Dışarı atıyor. Çok önemli pozisyon. Uzun süre sonra kreatif bir hareket. Gerson Rodrigues tek başına götürdü topu. Ve maç bitiyor. Sivas'ta kazanan yok. E M S Yapı Sivasspor bir, Bitexen Antalyaspor bir maçın skoru.